Merhaba arkadaşlar. Ben Duru. Bugün sizinle Tekirdağ'ın en büyük ve en tehlikeli Natali Limanı'na geldik. Çok tehlikeli, hiç koyması yok ve çok uzun. İnşallah düşmeyiz. Şimdi gidiyoruz sizinle beraber.
Evet arkadaşlar, iskelenin tehlikeli olduğu yetmiyor, bir de yolları da bozuk. Gidiyoruz ama takur tukur takur tukur. Gerçekten buraya girmese miydik acaba Asım ya? Burada yol olduğuna emin misin?
Bir de o bilmiyorum, öyle gösteriyor.
Navigasyon bence yanlış gösteriyor.
Her yerde otlar, ot dolu, çok büyük.
Ben gördüm bu arada limanı.
Gördün mü?
Evet, gördüm.
Aa, ben de bir şey gördüm ama.
Arkadaşlar bu Türkiye'nin en büyük limanlarından biri. Arkadaşlar bu NATO liman iskelesi. Gördüğünüz gibi yamuk yumuk yollardan gidiliyor. Biraz zor bir yer ama olacak, başaracağız. Meraktan gidiyoruz. Sizlere de göstermek istedik. Yaklaşıyoruz galiba, çok az kaldı. Genelde burada balıkçılar oluyormuş. Bakalım inşallah boştur biz gittiğimizde.
Ay gördüm.
Yol.
Yani şimdiden söyleyeyim, yollar çok bozuk. Gitmek isteyenlerin haberi olsun.
Ben gördüm.
Nerede?
Ya.
Orada.
Aa evet. Aa, yok orası değil ya.
Orada.
Orası mı? İyi yaklaşmışız, bir şey kalmamış. İskele şu karşıdaki yer. Şimdi onun üzerine çıkacağız. Bu rüzgarda nasıl çıkacağız Defne? Çok rüzgar var. 45 kilonun altında olanlar iskeleye çıkmasın. Uçabilir. Gördüğünüz gibi denizin ortasında. Arkadaşlar yerlerin halini görüyorsunuz. Yürümekte zorlanıyoruz. Çok az kaldı. Birazdan iskelede olacağız. Duru bayağı bir daraldı yol ya. Ay.
Çok.
Baksana yolun haline. Burada ne olmuş böyle ya?
Burayı doldurma yapmışlar. Kendileri yol yapmış.
Aa, burada yol yok muymuş normalde? Defne yavaş gel. Yavaş kızım. Şu yolların haline bakın. Çok tehlikeli bir yolu var. Evet. Defne <laughs> sıkı tutun benden. Gördüğünüz gibi şu denizin ortasına doğru uzanıyor yol. Biraz konuşmakta zorlanıyoruz. Rüzgardan dolayı çenemizi kontrol edemiyoruz. Asım şu koruma mı yapmışlar girişe? Girişe koruma, bakın gördüğünüz gibi iskelenin uzunluğu denize doğru gidiyor. Çok heyecanlıyım. Yapabilecek miyiz diye. Ya insan bu iskelenin etrafında tutunma yerleri falan yapar. Maalesef açık normal bir yol gibi yapmışlar iskelenin uzunluğunu. Ben bunu videolarını gördüm. Üzerinde sular vardı, dalgalar çıkmış. Üstünü bayağı bir aşmış yani.
Ama bugün kuru. Kuru galiba. Bakacağız şimdi. Evet, geldik. Etrafını böyle tenekelerle yapmışlar. Demir gördüğünüz gibi. İşte iskelenin başına geldik. Hadi bakalım kazamıza mübarek olsun. Gördüğünüz gibi bayağı uzun ya. He, böyle halka halka yapmışlar.
Taş atacağım. Taş atacağım.
Yolları demirlerle çevirmiş.
Nerede?
Değil mi? Ben sana dedim. Dalga çıkıyor buraya kadar. Ben çok korkuyorum. Ben yüzme bilmiyorum ki. Buradan bir dalga bizi alıp götürse yüzme bilmiyoruz.
Hadi
Yanımda dur. Tutun benden. Hayır. Dur, rüzgar çok fırlatır sizi, buraya gelin. Dur. Rüzgar insanı çekiyor burada ya. Bakın nasıl yapmışlar iskeleyi. Şu an iskelenin üzerindeyiz. İleride balıkçılar var.
şu an denizin üzerinde yürüyoruz.
<laughs> Evet, bir nevi öyle yani. Şu an denizin üzerinde yürüyoruz.
Ve sular çok büyük.
Gördüğünüz gibi iskelenin üzerine sular çıkmış.
Ve sular
Dalgadan dolayı. Buradan da şu kadarcık bir alan kalmış. Kızlar çabuk gidelim de bir önce turumuz bitsin. Hemencecik turumuz bitsin.
sonuna kadar gidelim.
Evet, gidiyoruz. Asım geliyor musunuz?
Baba İpek'e havuz yap.
İpek'in haline bak, kurban olayım ben sana.
İpek'e havuz yapmışlar buraya.
Anne şurada kırmızı şey ne?
<laughs> Kenarlara yaklaşmayın kızlar.
Anne kırmızı şey var bir tane orada.
Rüzgar insanı fırlatır. Nerede, ben göremiyorum.
Ay, siyah baksana.
<clears throat>
Baksana orada. Burada da var bak.
Evet. İskelemiz hala devam ediyor. Çok uzun bir iskele. Evet. Emin adımlarla devam ediyoruz. Bakalım ne kadar sürecek iskelemiz. Kadar yol aldık. Hala gelenler var. Devam ediyoruz. Hala uzun. Gerçekten Türkiye'nin en büyük iskelelerinden biri olabilir. Çok uzun gerçekten.
Evet burası da çok uzunmuş.
Git git bitmiyor. Şu an denizin ortasındayız, şaka gibi.
Burası da çok uzunmuş.
Evet, çok uzun ya.
Şu an deniz orada şu an deniz bizim altımızda.
Demirlerden yapılmış. İçi kum dolu, beton da değil. Evet, şu an deniz altımızda, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası bayağı bir dere olmuş. O yüzden yola devam edemeyeceğiz. Yol kapalı. Neden? Suyla kapanmış yani. Dalgalar iskelenin üzerini doldurmuş. Burası dere olmuş gördüğünüz gibi. Maalesef devam edemiyoruz. İskelemiz devam ediyor ama biz devam edemiyoruz. Yani ben de böyle bir şey bekliyordum zaten. Hayır hayır, yerinizden kıpırdamayın. Arkadaşlar düşersiniz, olmaz. Suya gitme. Hayır, suya gidilmez.
Maalesef devam edemiyoruz. Korkuyorum ya. Kafam dondu. Aşırı rüzgar var. Çok zor. Geri gidiyoruz. İskelenin ortası suyla kaplanmış. Devam edemedik maalesef. Evet. Yapıyoruz burada.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çünkü aşırı bir fırtına çıktı. Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Evet. Biz buraya kadar geldik. Çizme giymediğimiz için devam edemiyoruz. Bir dahakine artık balık tutmaya gelirsek çizmelerle geliriz. Aslında bundan sonra çizmeyle gelelim. İpek, çizmeni niye giymedin? Niye?
Hadi gel. Dondurma alacağım sana.
Manzaramız bu işte kızlar, beyler, bayanlar. İşte.
Ama çok zor.
Evet, yazın geleceksiniz buraya. Maalesef çok dalga var ya.
Geçerim gerçekten.
Bak görüyorsunuz değil mi?
Rüzgar olmasaydı geçerdik.
İskelenin üzeri nasıl dolmuş dalgalardan.
Olursun bu sefer.
Su geçirmez.
Bak. Kapalı, gidemiyoruz. İskele devam ediyor ama biz gidemiyoruz.
Gelecek olan arkadaşlar. Bizimle gelsinler.
Evet, gelmek isteyenler çizmelerini giyip gelsinler.
Bakın çekiyorum ben buraya.
Ha, taş atıyor.
Manzara çok güzel. Gökyüzü çok yakın. Adalar gözüküyor. Burası Tekirdağ NATO iskelesi. Türkiye'nin en büyük iskelelerinden biri ama en tehlikeli iskelelerinden de biri.
Öneririm.
Şu an zor konuşuyoruz. Çok rüzgar var. Sesten de duyduğunuz gibi. Hadi geri dönüyoruz. Defne! Defne koş! Geri gidiyoruz. Tut elinden tut. Burası 45 kilonun altındaki insanlara göre değil maalesef. Defne geliyor. Dur dur. Bırak.
Bak ben gerçekten
Sen ne yapmaya çalışıyorsun İpek?
Hayır.
Ne? Biz arkaya geçelim gel. Gel, güzel. Sen buradan geçmek mi istiyorsun? Buradan nasıl